Evet değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalında bugün de 4. sınıf öğrencilerimiz için Fen Bilimleri 1. Dönem 1. Yazılı sorularının videosuyla karşınızdayız. Ekrandaki sorular 20 adet olacak. Bu sorularımız değerli öğrencilerim hem yazılı sorularınıza örnekler olabilir, hem de şu ana kadarki görmüş olduğunuz konular için genel bir deneme sınavı olabilir. O yüzden videomuzu dikkatli bir şekilde takip etmenizi, önce soruları kendinizin çözmenizi, sonra da benim yorumlarımı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımızda 4. sınıf öğrencilerimiz için çok güzel videolar yer alacak. Haydi bakalım değerli öğrencilerim, sorularımızı çözmeye başlayalım ve birinci sorudayız. Değerli öğrencilerim, birinci sorumuzda proteinlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Proteinlerin ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Proteinler yapıcı ve onarıcı besin grubu arasındaydı. Bakalım A şıkkındaki sorumuzun A şıkkını okuyalım. Proteinler vücudumuzun büyümesi, gelişmesi, onarılması gibi önemli görevler üstlenmişlerdir. Evet, A'daki bilgide herhangi bir yanlışlık yok. A'daki bilgi doğru. B şıkkı, proteinler vücudumuzun anlık enerji ihtiyacını karşılar. Değerli öğrencilerim, proteinlerin böyle bir görevi yoktur. Proteinler yapıcı ve onarıcı besin maddeleri arasında yer almaktadır. C şıkkı, mineraller ve su bu görevleri sırasında proteinlere yardımcı olur. Aynen, yani proteinler yapıcı ve onarıcı besin özelliği taşırken, bu görevi yaparken proteinlere hem mineraller yardımcı olur hem de su yardımcı olur. D şıkkı, proteinler et, süt, tavuk, balık, peynir, tahıllar, yani buğday, arpa, mısır, pirinç gibi ve baklagiller, yani fasulye gibi, nohut gibi, mercimek gibi ve bakla gibi besinlerde bulunur. Bu da doğru bir bilgi. Yani proteinlerin hangi besinlerde olduğunu anlatmış. Dolayısıyla değerli öğrencilerim, proteinlerle ilgili bu güzel sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B şıkkı olmuştur. Evet değerli öğrencilerim, sıradaki sorumuz ikinci sorumuz. Bakalım ikinci sorumuzda nasıl bir soru sorulmuş bizim için. Çok dikkatli bakmamız lazım soruya. Görsele göre, yani resme göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız diyor. Hemen bakalım. A şıkkında güneş dünyamızın ısı ve ışık kaynağıdır. Elbette doğru bir bilgi. Güneş en büyük doğal ısı ve ışık kaynağımızdır kelimesini hiçbir zaman unutmayalım. B şıkkı, Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle gece ve gündüz oluşur. Evet, bu ifademiz de doğru bir ifade, ulaşılabilir bir ifade. C şıkkı, dünyanın güneşe dönük tarafında gündüz yaşanırken gölgede kalan tarafında gece yaşanır. Değerli öğrencilerim, bu ifade de doğru bir ifade. Ve D şıkkı, güneşin dünyamızın etrafında dolanmasıyla, zaten burası yanlış. Çünkü güneş dünyanın etrafında dolanmaz, dünya güneşin etrafında dolanır. Gece ve gündüz oluşur diyor. Tabii ki yanlış. Çünkü dünyamız güneşin etrafında dolansaydı ne meydana gelirdi? Mevsimler meydana gelirdi. Dolayısıyla D şıkkında burada güneşin dünyanın etrafında dolandığı bilgisi anlatılmak isteniyor. Dolayısıyla bu ifadeye ulaşılmaz. Sorumuzun doğru cevabı, ikinci sorumuzun cevabı Denizli'nin D şıkkı olmuştur. Evet değerli öğrencilerim, sıradaki sorumuz üçüncü sorumuz. Haydi bakalım üçüncü sorumuzu çözmeye başlayalım. Üçüncü sorumuzda bir çıkış ifadesi sorusu. Yukarıda verilen ifadeleri soldan başlayarak doğru ya da yanlış olarak ilerlersek hangi çıkışa ulaşırız diyor. O zaman önce şu yuvarlak içine aldığım soruyu okumamız lazım. Dünyanın güneş çevresinde dönüşü bir gün sürer. Elbette yanlış bir ifade. Çünkü hatırlıyorsunuz okuldaki öğretmenleriniz de güzel bir şekilde anlatmıştır. Dünyanın güneş etrafında dolanması 365 gün 6 saat, yani bir yıl sürecektir. Dolayısıyla bu yanlış olduğu için birinci çıkış ve ikinci çıkış sorunun doğru cevabı olamayacaktır zaten değerli öğrencilerim. Şimdi sıradaki sorumuzu okuyoruz. Bir gün 24 saattir. Aynen doğru bir bilgi. Doğru olduğu için de D'den ilerliyoruz ve sorumuzun doğru cevabına üçüncü çıkış olarak ulaşıyoruz. Öyleyse bu güzel sorumuzun doğru cevabı, üçüncü sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'ın C şıkkı olmuştur. Değerli öğrencilerim, sıradaki sorumuz dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz fosillerle ilgili. Fosillerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir diye soruyor. Biz bu koyu yazılan cümlelere soru kökleri diyoruz. Lütfen soru köklerini çok çok iyi okumanız gerekiyor. Fosillerle ilgili hangi bilgi doğru değildir? A şıkkı, geçmişte yaşayan canlıların günümüze bir fosil olarak gelebilmesi için canlı kalıntılarının bakterilerin yaşamasına uygun olmayan yerlerde olması gerekir. Aynen, çünkü bakteriler biliyorsunuz fosilleşme ihtimalini azaltan örneklerdir. Dolayısıyla bu doğru bir bilgidir. B şıkkı, sabit Isı koşulları fosil oluşumu için en iyi koşullardan birisidir. Yine doğru bir bilgi. C şıkkında fosilleşmenin gerçekleşebilmesi için canlı kalıntılarının havayla temas etmesi gerekir. Bence bu bilgi yanlış. Çünkü fosilleşmenin meydana gelebilmesi için canlı kalıntılarının havayla temas etmemesi gerekir değerli öğrencilerim. Peki D şıkkı fosil oluşması için bakterilerin canlı kalıntılarını çürütmeyi engellenmiş olması lazım. Tabii ki. Çünkü bakteriler canlı kalıntılarını çürütecekse fosilleşme meydana gelmez. Yani fosilleşmeye bakteriler olumsuz etki yapar diyebiliriz. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun, yani fosillerle ilgili sorumuzun doğru cevabı da Ceyhan şıkkı olmaktadır. Evet, sıradaki sorumuz 5. sorumuz değerli öğrencilerim. Yer altından çıkarılan mineralleri günlük yaşamda kullandığımız birçok alette ve malzemede görebiliriz. Aşağıda verilen örneklerden hangisi doğru değildir diye soruyor. Yani minerallerin günlük yaşantımızdaki kullanılan örneklerinden hangisinin doğru olmadığını soruyor. A şıkkında ayna yapımında silis ve gümüş mineralleri kullanılır. Evet, doğru bir ifade. B şıkkında şeker adı verilen bir mineralden elde edilir diyor. Şeker halit adı verilen bir mineralden elde edilir diyor. Bence bu bilgi yanlış bir bilgi. C şıkkı ampullerin içinde tungsten adı verilen bir mineral vardır. Aynen doğru. Çünkü bunu ileride elektrik ünitesinde de göreceksiniz değerli öğrencilerim. Tungsten metalinden yapılmış filaman telinden yapılıyor ampullerin içindeki iletken teller. D şıkkında tebeşir alçı taşı adı verilen mineralden yapılır. Bu ifade de doğru. Dolayısıyla şekerin halit adı verilen bir mineralden elde edilir bilgisi doğru bir bilgi değildir. Dolayısıyla 5. sorumuzun cevabı Bursa'nın B şıkkı olmalıdır. Evet, sıradaki sorumuz yine çok güzel sorulardan bir tanesi değerli öğrencilerim. Yukarıda verilen ifadeleri soldan başlayarak doğru yanlış olarak ilerlersek hangi çıkışa ulaşırız? Haydi bakalım soldaki cümlemizi okuyalım. Dünya kendi çevresinde dönüşünü 24 saatte tamamlar. Yani bir günde tamamlar. Aynen doğru bir bilgi. Doğru bir bilgi olduğu için D'den ilerleyeceğiz. Dolayısıyla 3. ve 4. çıkıştan çıkmamız mümkün değil. Peki sıradaki soruyu okuyacağız şimdi. Bir günde bir gündüz bir de gece vardır. Tabii ki doğru bilgi. Dolayısıyla değerli öğrencilerim bundan dolayı ikinci çıkıştan çıkamayacağız. Cevabımız Adana'nın A şıkkı olacak. Birinci çıkış. Dünya kendi etrafında dönmesini bir günde tamamlar. Bu yüzden gece ve gündüz oluşur. Unutmayalım.
Dünyanın güneş çevresinde dolanması ise bir yılda tamamlanır. Bundan da mevsimler meydana gelirdi. Hatırlarsanız bunu da yine unutmamamız gerekiyor. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı Adana'nın A şıkkı olmalıdır. Sıradaki sorumuz 7. sorumuz. Haydi bakalım, yine fosillerle alakalı bir soru geldi ekrana. Fosillerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir diye soruyor. Fosillerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir diye soruyor. A şıkkı eski zamanlardan kalan eşya kalıntıları fosil olarak nitelendirilir. Bence eşya kalıntıları fosil olarak nitelendirilemez. Dolayısıyla doğru olmayan ifadeyi zaten bulduk. B şıkkı eski zamanlardan kalan iskelet kalıntıları fosil olarak nitelendirilebilir. Doğru bir bilgi. C şıkkında fosillerin oluşum süreci rastlantıya bağlıdır. Aynen doğru bir bilgi. Ve D şıkkı milyonlarca yıl öncesine ait canlıların taşlaşmış kalıntılarına fosil denir. Yine doğru bir bilgi. Dolayısıyla değerli öğrencilerim, sorumuzun cevabı Adana şıkkı olmalıdır. Haydi bakalım sıradaki sorumuz 8. soru. Paketlenmiş besinleri alırken ifadelerinden hangilerine dikkat edilmelidir diyor. 3 tane yargı var. Yani paketli bir ürün alırken paketin üzerinde TSE yani Türk Standartları Enstitüsü damgasının olmasına tabii ki dikkat etmeliyiz. Bu yüzden cevabımız Denizli olmaz ve Adana olmaz değerli öğrencilerim. Çünkü birinci ifademiz doğru. İkinci ifademize bakıyoruz. Paketinin renkli olması. Paketin renkli olmasının ya da olmamasının besin kalitesiyle herhangi bir alakası yoktur değerli öğrencilerim. Bu yüzden ikinci ifade asla olmaz. İkinci ifadenin olduğu Ceyhan şıkkını da tabii ki elememiz lazım. Üçüncü ifade paketin yırtık olmamasına yani hava almamasına özen göstermeliyiz. Dolayısıyla değerli öğrencilerim bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3 ifadelerinin olduğu Bursa şıkkı olmalıdır. Bu soruda TSE'nin Türk Standartları Enstitüsü'nün kısaltması olduğunu da tabii ki bilmemiz gerekiyor. Cevabımız Bursa'nın B'si. Evet, 9. sorudayız değerli öğrencilerim. Yukarıda anlatımda aşağıdaki besin içeriklerden hangisi anlatılmıştır? O zaman bu tarz sorularda şu metni, yıldızla işaretlediğim metni çok iyi anlamanız lazım. Fazla enerji gerektiren işler yaptığımızda karbonhidratlardan aldığımız enerji yetersiz kalır. Bu gibi durumlarda gereksinim, yani gereksinim ihtiyaç demek değerli öğrencilerim. Yani lazım olan demek. İhtiyaç duyduğumuz enerjiyi diğer bir enerji kaynağı olan bu içerikten sağlarız.
Evet, eminim cevabı hissettiğinizi düşünüyorum. Bunlar bitki ve hayvanlardan da elde edilir. Bu proteinler midir değerli öğrencilerim? Tabii ki değil, çünkü proteinler yapıcı ve onarıcıdır. Vitaminler yine enerji verici değildir. Mineraller yine enerji verici değildir. Cevap değerli öğrencilerim yağlardır. Çünkü proteinlerin yetersiz kalması durumunda enerji ihtiyacımızı karşılayan besin gruplarından bir tanesi de yağlardır. Dolayısıyla 9. sorumuzun cevabı Denizli şıkkı olmalıdır. Sırada 10. sorumuz var değerli öğrencilerim. 10. sorumuz kayaçlarla ilgili. Özellikle burada 20 tane test sorusu hazırladık sizler için. 20 tane test sorumuz şu ana kadar görmüş olduğunuz fen bilimleri konularını kapsıyor. Tekrar söylüyorum, videomuzun başında da söylemiştim. Soruları önce kendinizin çözmenizi, sonra da benim yorumlarımı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Haydi bakalım devam. Kayaçlarla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğru değildir diyor. Aman öğrencilerim dikkat diyor, doğru değildir. A şıkkında kayaçlarla ilgili soru. Yapısında mineral adı verilen maddeler bulunur. Doğru bir ifade. B şıkkında çeşitli etkenlerle parçalanarak taş, çakıl ve kuma dönüşebilirler. Yine doğru bir ifade kayaçlarla ilgili. C şıkkı kayaçlar farklı renkte, farklı sertlikte ya da yumuşaklıkta olabilirler. Bu da doğru bir ifade. Ama D şıkkına geldiğimizde kayaçlar dünyanın manto katmanını oluştururlar. İşte bu ifade yanlıştır. Çünkü manto katmanını oluşturmak, dünyanın manto katmanını oluşturmak kayaçlarla ilgili doğru bir ifade değildir. Dolayısıyla 10. sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D şıkkı olmalıdır. Evet, sıradaki sorumuz 11. sorumuz değerli öğrencilerim. Yine kayaçlarla ilgili, kayaçların parçalanmasıyla ilgili bu sorumuz. Kayaçların parçalanmasıyla ilgili aşağıdaki anlatımlardan hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Çok dikkat edelim. A şıkkında bitki kökleri kayalardaki çatlakları genişletebilir. Aynen. Yani bitki köklerindeki kayalardaki çatlaklıkları genişleterek kayaçların parçalanması gerçekleşebilir. Evet, doğru bir ifade. B şıkkı yağan yağmur kayalardaki yumuşak kısımları çözerek kayaçların parçalanmasını sağlayabilir. Bu da doğru bir ifade. Gece gündüz arasındaki sıcaklık farkları, kayaların parçalanıp ufalanması gibi olaylar yine kayaçların parçalanmasını sağlayan etkenlerdir. Ama D şıkkına baktığımızda kayalardaki çatlaklıkların içine dolan kum kayaların parçalanmasına neden olmayacaktır. Ama burada kayalardaki çatlakların içerisine dolan kum miktarları kayaların parçalanmasına neden olur denerek yanlış bir ifade kullanılmıştır. Dolayısıyla 11. sorumuzun cevabı Denizli şıkkı olmaktadır.
Evet değerli öğrencilerim, sıradaki sorumuz çok güzel bir soru yine. 12. sorudayız. Önce sorumuzun kökünü okuyalım. Bu anlatımdan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz diye soruyor. Hemen metnimizi anlayarak okumaya çalışalım. Yer kabuğu dünyanın gözlemleyebildiğimiz kısmıdır. Göklere yükselen dağlara, derin vadilere bakınca onların kaya gibi sert ve yıkılıp bozulmaz olduğunu sanabiliriz, sanırız. Hangisine ulaşılır? A. Yer kabuğu dünyanın en kuvvetli katmanıdır. Yukarıdaki metinden değerli öğrencilerim A şıkkındaki ifadeye bence ulaşılmaz. Çünkü yukarıdaki metinde yer kabuğu dünyanın gözlemlenebildiğimiz kısmıdır. Göklere yükselen dağlara, vadilere bakınca onların kaya gibi sert ve yıkılıp bozulmaz olduğunu zannedebiliriz diyor. B şıkkı yer kabuğu dünyanın katmanlarının en ince ve kırılgan olanıdır ifadesi bence doğru bir ifade değerli öğrencilerim. Buradan bu sonuca ulaşabiliriz zaten. C şıkkı yer kabuğu canlı ve cansız varlıkların etkileşimi sonucu şekillenmiştir. Yukarıdaki metinden C şıkkındaki ifade çıkartılamaz. Ve D şıkkı yer kabuğu üzerinde canlıların yaşaması için uygun ortamlar oluşturur ifadesini de yine yukarıdaki bu yıldızla gösterdiğim metinden çıkaramayız. Dolayısıyla 12. sorumuzun cevabı Bursa'nın B şıkkı olur. Evet değerli öğrencilerim, sıradaki soru 13. soruyla ilgili. Bu soruda toprak yapısıyla ilgili. Toprakla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu bize soruyor. A şıkkı yeryüzünün en üst tabakasını oluşturan ince örtüye toprak denir. Aynen burada toprağın tanımından bahsedilmiş. B şıkkı toprak yeryüzündeki tüm canlıların besin ve hayat kaynağıdır. Aynen toprağın yine en önemli görev ve özelliklerinden birisini B şıkkında yazılmış. C şıkkına bakalım. Toprak her ne kadar yer kabuğunda yer olsa da maden olarak değerlendirilmez ifadesi bence doğru bir ifade değildir. Yani yanlış bir ifadedir. D şıkkı toprağın ana kaynağı ufalanmış kayaçlardır. Yine doğru bir ifade. Dolayısıyla toprakla ilgili hangisi yanlıştır sorumuzun cevabı C şıkkı. Toprak her ne kadar yer kabuğunda yer alsa da maden olarak değerlendirilemez ifadesi yanlış bir ifade olduğu için 13. sorumuzun cevabı Ceyhan şıkkı olmuştur. Evet değerli öğrencilerim, 14. sorumuz yine çok güzel bir soru. Görsele bakarak, yani resme çok dikkat edeceksiniz diyor. Aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamayız diyor. Hangisine ulaşılmaz diyor.
A şıkkına bakalım. Dünya güneşin çevresinde dolanır. Aynen. Çünkü şu yuvarlak içine aldıklarım, hatta onu kırmızıyla alayım. Şu kırmızıyla yuvarlak içine aldıklarım dünyadır. Değerli öğrencilerim, sakın burada dört dünya var diye düşünmeyin. Dünyanın güneş etrafında saatin tersi yönündeki, yani batıdan doğuya doğru dolanma hareketi yapmasıdır. Zaten burada hatırlarsanız 365 gün 6 saat sürer ve yaz, kış, ilkbahar ve sonbahar dediğimiz mevsimlerin oluşumu gerçekleşirdi. Dolayısıyla A'daki bilgi dünya güneşin çevresinde dolanır, doğru bir bilgi. B şıkkı dünyanın güneş çevresinde dolandığı yola yörünge denir. Aynen şuradaki, hatta onu kırmızıyla çiziyorum size. Bakın değerli öğrencilerim, şu kırmızıyla çizdiğim yer nedir? Yörünge düzlemidir. Aynen. C şıkkı dünyanın güneş çevresinde dolanmasıyla mevsimler oluşur. Çok doğru. Yaz, kış, ilkbahar, yaz. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar. D şıkkı güneşin kendi etrafında dolanmasıyla gece ve gündüz oluşur. Kesinlikle yanlış değerli öğrencilerim. Çünkü gece ve gündüzün oluşması için dünyanın kendi etrafında dönmesi gerekiyordu. Dolayısıyla 14. sorumuzun cevabı Denizli şıkkı olmalıdır. Bakalım 15. soruya geldik. 15. soru kayaçlarla ilgili. Kayaçlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu soruyor. A şıkkı kayaçlar ateş küredeki magmanın yer kabuğunun arasında katılaşması ya da yeryüzüne çıkıp soğumasıyla meydana gelir. Doğru bir ifade değerli öğrencilerim. B şıkkı topraktan daha sert ve sağlam olan kayaçlar minerallerden ya da önceden oluşmuş kaya parçalarından oluşur. Yine doğru bir ifade değerli öğrencilerim. C şıkkını okuyalım. Kayaçlar yer kabuğunun yapısında yer aldığı için ulaşmak tehlikelidir ifadesi bence doğru bir ifade değildir. D şıkkı kayaçlardan daha küçük kaya parçalarına ise taş denir ifadesi. Yine taşın tanımı yapılmış burada. Dolayısıyla kayaçlarla ilgili bu güzel sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkı olmalıdır. Evet, 16. sorumuz çok güzel bir soru. Yukarıda fosilleşme süreçleri verilmiştir. Tabii ki karışık verilmiş. Doğru sıralama nasıl olmalıdır değerli 4. sınıf öğrencilerim diye soru soruluyor. Bakalım 1 numarada kayalar kıvrımlanır ve aşınmaya uğrar. 2 numarada ölmüş hayvanlar deniz dibine batar ve kalıntıları yavaş yavaş tortul tabakalarıyla örtülür. 3 numarada fosiller yüzeyde açığa çıkar ve 4 numarada tortulların altta kalan katmanları taşlaşır ve kalıntılar sertleşerek fosil oluşturur diye söylüyor. Peki değerli öğrencilerim, burada bizim sıralamamız nasıl olacak? Elbette Bence şöyle dikkatli bir şekilde okuyalım. Bence 2 numara en başta olmak zorunda değerli öğrencilerim. Yani ölmüş hayvanlar deniz dibine batar ve kalıntıları yavaş yavaş tortul tabakalarla örtülür, ilk sırada olacak. Daha sonra bence 4 numara olacak. Tortulların altta kalan katmanları taşlaşır ve kalıntılar sertleşerek fosili oluşturur. Daha sonra 1 olacak. Kayalar kıvrımlanır ve aşınmaya uğrar. Ve son olarak da bence 3 olacak. Bu şekilde fosiller yüzeyde açığa çıkar ifadesi. Dolayısıyla 2, 4, 1 ve 3. ifadelerin yer aldığı Bursa'nın B şıkkı değerli öğrencilerim sorumuzun doğru cevabı olmalıdır. Bu tarz sorular oldukça kaliteli sorular. Yani fosilleşme sürecinin ne olduğunu bize anlatan bu soru örneklerini de bu şekilde bol videolarla izlemeniz sizin yorum gücünüzü artıracaktır. 16. sorumuzun cevabı Bursa olmalıdır. Evet, 17. sorudayız değerli öğrencilerim. Yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Toplam 20 tane soru var demiştim. Aşağıdaki bilgilerden hangisinin doğru olmadığını soruyor soruda. Hangisi doğru değildir? A. Mineraller kayaçlar içinde bulunan maddelerdir. Evet, doğru bir bilgi. B şıkkı yer kabuğunun kalınlığı dünyanın her yerinde aynıdır. Kesinlikle yanlış. Her yerde kalınlık aynı tabii ki olmayacak. C şıkkı madenler işlenerek pek çok alanda kullanılır. Doğru bir bilgi. Ve D şıkkı yer kabuğunda kayaç adı verilen maddeler bulunur. Yine doğru bir bilgi. Dolayısıyla madenlerle, kayaçla, yer kabuğu ve minerallerle ilgili sorulan bu güzel sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B şıkkı olmalıdır. Evet, sıradaki sorumuz 18. sorumuz değerli öğrencilerim. Aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Çok dikkat edelim. A şıkkı besin israfını önlemek için alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç listesi yapmalıyız. Yani marketten ne alıp ne almayacağımıza önceden karar vermeliyiz. Doğru bir bilgi. B şıkkı sigara sağlığa zararlı maddelerdendir. Kesinlikle doğru bir bilgi. C şıkkı pasif içiciler sigara içmeyip sigara içilen ortamda bulunan kişilerdir. Doğru bir bilgi. Aktif içici demek sigarayı içen kişi. Pasif içici ise sigara içmediği halde sigara içenin yanında bekleyen ve yine zarara uğrayan kişi demek zaten. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacak. Alkol en fazla akciğerleri etkiler ifadesi bence yanlış bir ifade. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkı olmuştur. Çünkü burada karaciğer kelimesini unutmuş diye düşünüyorum. 18. sorumuzun cevabı Denizli'dir.
19. sorumuzdayız değerli öğrencilerim. Besinlerin içinde vücudumuz için gerekli olan maddeler vardır. Bu maddelere besin içerikleri adı verilir. Besin içeriklerinin vücudumuzda belirli görevleri vardır. Aşağıdakilerden hangisi besin içeriklerinden birisi değildir? Evet, çok dikkat edelim. Yağlar bir besin içeriğidir. Tahıllar bir besin içeriği değildir. Proteinler bir besin içeriğidir. Vitaminler bir besin içeriğidir. Öyleyse değerli öğrencilerim, aşağıdakilerden hangisi besin içeriklerinden birisi değildir sorumuzun doğru cevabı tahıllarla Bursa şıkkı olmalıdır. Evet değerli öğrencilerim, 20. ve son sorumuzla hem yazılı soruları olabilecek hem de deneme sınavları olabilecek sorularımızın videosunun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Haydi bakalım çözüme geçelim. Yukarıda anlatılan süreçte anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Derin sularda yaşayan bir canlının öldükten sonra vücudu çürümeye başlar. Yumuşak kısımları diğer canlılar tarafından tüketilir. Geriye sert kısımları kalır. Kemik, diş, boynuz gibi bu sert kısımların üzeri suyun dibine çöken tortullarla kaplanır. Süreç içinde üzerinde kat kat tortullar oluşur. Acaba bu maden oluşumu mu? Hayır. Bu kayaç oluşumunu mu anlatıyor? Hayır. Mineral oluşumu mu anlatılıyor? Hayır. İşte yukarıdaki metin, yani yumuşak dokunun çürüdüğü, sert kısımların ise suyun dibine çöküp tortullarla kaplandığı ve süreç içinde kat kat tortulların meydana geldiği olay fosil oluşumunu anlattığından dolayı sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkı olmalıdır. Evet değerli 4. sınıf öğrencilerim, umarım çözdüğümüz bu kaliteli sorular sizin konu bilginizi artırmaya ve özellikle sorularla da konuyu pekiştirmeyi hedeflemiştik. İnşallah faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Ayrıca ekranda yazdığım Instagram adresim İsmail Kavurmacıoğlu adresimde bol miktarda bilgilendirme postlarımız ve bol miktarda çekiliş postlarımız mevcut. Instagram adresimizi de yine takip edebilirsiniz. Değerli 4. sınıf öğrencilerim, İsmail Hoca ile Fen Bilimleri YouTube kanalında sizleri destekleyecek hem konu anlatım videoları hem de soru çözüm videoları hem de örnek yazılı videolarıyla sizlere destek olmaya devam edeceğiz. İnşallah yeni bir konu anlatım ve yeni bir soru çözüm videosunda yine ve yeniden görüşmek üzere. Hepinize derslerinizde üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın.